Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yeni yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu, güzel ve aynı zamanda başarılı olan güzel gözlü oyuncumuz Neslihan Atagül'ün işte daha bir fotoğraflarını sizler için sunmaktayım. Arkadaşlar, Neslihan Atagül'ün bu e, fotoğrafları Sefir'in Kızı dizisinden kalma. Ancak ben Neslihan Atagül'ün bu fotoğraflarını çok beğeniyorum. E, sete gelen minik ziyaretçisiyle e, çok güzel vakit geçiren ve de samimi fotoğraflar çekilen Atagül'ün bu neşeli, e, çok tatlı gülümsemeli fotoğraflarını e, sizler için videomda derledim. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.